Tarihte Türk-Ermeni ilişkileri ve soykırım iddiaları. Türklerle Ermenilerin tanışması bin on sekiz tarihine de, e, kadar gider. Türkler ilk olarak Çağrı Bey'in komutasında Doğu Anadolu'ya seferler yaptığı dönemde Ermenilerle tanışır. Ermeniler o dönemde Bizans hakimiyeti altında yaşayan Hristiyan bir azınlıktır. bin yetmiş bir tarihinde Bizanslarla yapılan Malazgirt Meydan Muharebesi Savaşı'ndan sonra bölgenin idaresi tamamen Türklere geçer. Dolayısıyla Ermeniler de Türklerin idaresi altında yaşamaya başlar. Türklerin idaresi altında yaşamaya başlayan Ermenilerin sekiz yüz yıl boyunca Türklerle çok güzel bir şekilde yaşadığı görülür. Türkler her zaman Ermenilerin dini ibadetlerine, ekonomik durumlarına özen göstermiştir. Osmanlı Beyliği döneminde Osman Bey zamanında Kütahya'da Ermenilere dini merkez yapılır. Daha sonra bu merkez Orhan Bey döneminde Bursa'ya taşınır. Fatih Sultan Mehmet ise İstanbul'u fethettikten sonra Ermenilere Ermeni Patrikhanesi yapar. Osmanlı idaresi altında yaşayan Ermeniler mutludurlar. Osmanlı Devleti içerisinde kaymak tabaka, yani bugünkü adıyla beyaz yakalılar onlardır. yirmi dokuz paşa, yedi büyükelçi, otuz üç milletvekili, yirmi iki bakan, on bir başkonsolos, dört müsteşar, genel müdür, on bir öğretim üyesi Ermenilerden vardır. Bu kadar görev aldıkları bir devlette o devlet size niye soykırım yapsın? Akıllardaki birinci en önemli soru budur. Devleti Ermeniler yönetmiştir neredeyse. Ermeni tarihçilerden Mikail Varanyan, Christopher Oskaryan der ki, Ermeni kültürü, dili, edebiyatı yönünden güçlü ve özgürdür. Türkler çiftçilik ve askerlik yaparlar. Sanayicilik, bankacılık, tüccarlık, makinecilik Ermenilerin elindedir. Yine aynı şekilde Fransız yüzbaşı Pierre Loti Ermeniler için şunu söyler. Rusya idaresi altında yaşayan Ermeniler askerlik yaparlar. Ailelerinden çok uzaktadırlar, çok sıkıntı içindedirler. Ama Osmanlı'da yaşayan Ermeniler Çok mutlu ve refah bir hayat sürerler. Servet yaparlar, askerlik yapmazlar. Kendi okullarında kendi derslerini okuturlar. Kendi tarihlerini okuturlar. Gençlere Türk düşmanlığı aşılarlar. Misyoner faaliyetleri ve kendi okullarındaki bağımsızlık ve Türk düşmanlığı aşılamaları daha sonra meyvesini vermeye başlayacaktır. Ermeni kaynakları kendi e, durumlarını şu şekilde özetlerler. Ermeni toplumunda amira, emir olarak adlandırılan ayrıcalıklı bir kesim Osmanlı sisteminde önemli rol oynamıştır. Amiralar sahip oldukları zenginlik sayesinde saray ile çok yakın ilişkide olmuşlar. Patriklerden bile güçlü hale gelmişlerdir. Devlet adına vergi toplayan, devlete borç vererek sarraflık yapan, orduya iaşe sağlayan, baruthane işleten, darphane eminliği, saray mimarlığı yapan amiralar, devletin dış işlerinde ve bürokrasisinde de önemli görevler üstlenmişlerdir. Osmanlı'da ilk Ermeni bakan bin sekiz yüz altmış altı yılında Postane Nazırı olan Krikor Aton Efendi'dir. Daha sonra pek çok devlet görevinde Ermeniler yer almıştır. Ermenilerin Osmanlı İmparatorluğu içerisindeki bu kaymak tabakası durumu bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması'na kadar sürer. Berlin Anlaşması'nda Osmanlı dağılma sürecine başlamıştır. Hızlanmıştır daha doğrusu. Ermeni konusu ilk defa uluslararası bir anlaşmada yer almıştır. Berlin Anlaşması Ermeni meselesinin başlangıcı olarak kabul edilir. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda en çok toprak kaybettiği anlaşmadır Berlin Anlaşması. bin on sekiz tarihinde Türklerle yaşamaya başlayan Ermeniler bin sekiz yüz yetmiş yedi yılına kadar yaklaşık sekiz yüz yıl boyunca huzur içinde yaşamışlardır. Ne Selçuklular ne Osmanlılar Ermenilere karşı herhangi bir düşmanca tavır içinde olmamışlardır. Ama ne zaman ki Osmanlı parçalanmaya başlamış, o zaman Ermeniler yavaş yavaş ayaklanma planları, bağımsız olma planları kurmaya başlamışlardır. Kendi kurmuşları okullarda misyonerlerin faaliyetleriyle, yabancı devletlere desteğiyle maalesef Türk milletini arkadan vurmuşlardır.
Bunun başka bir izahı yoktur. Yoksa en güçlü olduğu dönemlerde, Türkler en güçlü olduğu dönemlerde size katliam uygulamadı, soykırım uygulamadı da her tarafta yenilmeye başladığı bir dönemde mi uyguladı? Bunu bütün dünya milletleri ve Ermeniler